Yuh ya, çüş yani. Adamlar resmen içimizden geçti lan. Kesin küme falan düştük.
Oğlum aranızda topa değebilen var mı lan? Ben ilk yarı hiç değmedim. Kenarda bir seyirci vardı, benden daha çok dokundu topa.
Abi bak bu maç böyle dönmez. Yani karnımız ağrıyor deyip ikinci yarıya çıkmasak mı?
Şş, beyler tamam ya. Bir kendinize gelin abi. Hemen inancınızı kaybetmeyin ya. Daha maç bitmedi. Ne yapıyorsunuz siz?
Lan oğlum sorun da o zaten. Maç bitmedi daha yani. Ben geberdim, yoruldum ya. Yani yorulmamış bana 42 sayı attılarsa yorulmuş bana en az 400-500 falan atarlar yani oğlum.
Çak, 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 çak. Harikasınız çocuklar, harikasınız. Böyle devam, böyle devam. Bu maçı çevireceğiz.
Hocam siz ilk yarıyı izlediniz mi ya?
Evet izledim, gayet güzeldi.
Hocam sen zevk mi alıyorsun ya?
Evet! Hazzın doruklarındayım çocuklar. Şimdi beni iyi dinleyin. Basketbolda en önemli şey nedir?
Basket atmak.
Hadi be! O işin artistliği, takım olmak. En önemli şey takım olmak çocuklar. Hadi kendinize gelin. Ben küçük bir çocukken tren garının hemen çıkışında su satardım. Bir gün kahverengi paltolu bir adam geldi, benden bir bardak su istedi. Ben de ona o suyu verdim. Eğer o suyu ona vermeseydim ne olurdu Mesut?
Parasını vermezdi.
Evet! İşte bu! Sizden bugün sahada istediğim tam da bu.
Ya ne diyorsun yani? Biz rakibe para mı verelim?
Gerekirse evet. Para her zaman para değil, aynı zamanda bedeldir. Bedelse alın teridir. Terse sadece alından akmaz. Bugün sizden istediğim bu. Çıkın sahaya, terleyin. Sizden bunu istiyorum, terleyin.
Ya sen ne anlatıyorsun hocam ya? Ya anlamıyorum, 2 aydır devamlı aynı şeyler, antrenmana geliyoruz. Yok yardırın, basın, aşkla koşun, topa... Ya hiçbir sonuç yok ortada hocam, görüyoruz ya. Ya bu bu şekilde olur mu? Böyle bir taktik olur mu ya? Ya böyle taktik olmaz hocam ya.
Ya taktik maktik yeter be arkadaş. Herkes taktik verebilir abi. Tutturmuşsunuz bir taktik. Adam bize bu işin felsefesini öğretiyor ya. İstese en iyi taktiği, en güzel taktiği verebilir değil mi hocam?
Versin işte.
He?
Taktik mi istiyorsun Fikri?
Evet.
Peki. Alın size taktik. Hadi temizleyin şu pisliği. Ne oldu? Zorunuza mı gitti? Ha? Temizleyin hadi. Bugün milyonlarca insan işe metrobüsle gidiyor be.
Nasıl ya? Ne diyor oğlum bu?
Ne diyorum ha? Demek ne diyorum? Demek sana dediklerimi unuttun ha? Her gün antrenmana gelip giderken hocam param yok dediğinde sana ne dedim?
Ben dedi yok dedin.
Peki sen Feridun ha? Daha lisedeyken kel kaldım, manita yapamayacağım diye omuzumda ağlamadın mı?
Ağlamadım.
Peki sen Fikri, babamla aram bozuk dediğinde babanı işten çıkınca köşede kıstırıp dövmedin mi?
Sen miydin lan o?
Tamam oğlum.
Sen? Peki sen paşa, ha? Cinsel sorunlarım var dediğinde sana tavsiye vermedim mi?
Hoca sır da aramızda o. Sır diye konuştu konuşuyor.
Sır mır yok. Dostlukta sır olmaz. Taktik mi istiyorsunuz? Alın işte size taktik. Birbirinizle sorunlarınızı paylaşın be!
Babamı niye dövdün lan?
Ya tamam be, tamam kardeşim ya.
Tamam Fikri.
Geçin şuraya oturun ya.
Tamam ya. Tamam oğlum.
Yok babamı niye dövdün, yok kelim, yok param yok, yok cinsel sorunlarım var.
Oğlum sır da oğlum söyleyip durma.
Tamam ya.
Allah Allah.
Ulan büyük resmi göremiyor musunuz arkadaş? Biriniz de büyük resmi göremiyor musunuz ya? Bu adam bize sadece basketbol değil, hayatı öğretiyor, hayatı. Ulan beni keşfetti ya, beni. Beni ya. Kim inanırdı lan benim basketbol oynayabileceğime? Ama o inandı. Bir gece çorbacıdaydım. Çorba içiyordum. Bana baktı ve dedi ki, sen basketbol oynamalısın. Beni keşfetti abi. Ya bendeki potansiyeli gördü arkadaşlar.
Lan potansiyel gördüğü adam benim belime geliyor. Arabadan paraşütle inecek adama basketbol oynatıyor ya. Aa! Oğlum bu adam basketbol bilmiyor.
Saçmalamayın! Ben bu işi yurt dışında öğrendim.
Nerede?
Tacikistan.
Tacikistan mı? Lan biz daha iyiyiz.
İşte bu. Biz daha iyiyiz. Bakın şimdiden söylemeye başladınız. Biz daha iyiyiz.
Biz daha iyiyiz.
Lan şu adamı övüp durma ya. Anlamaya çalışıyoruz. Müthiş bir dolandırıcılık gibi bir şey var yani şu an. Hoca bir şey diyeceğim. Allah aşkına gelip gidiyoruz. O tahtaya hiçbir şey çizmedin. Bir taktik neyin bir şey çizsene bize, bir şey taktik göster orada ya.
Taktik mi istiyorsun?
He?
Peki. Bunu sen istedin paşa.
Ya şimdi görürsünüz. Heh.
Evet. Orta saha ha.
Sen. Buradan geliyoruz. Top burada. Sen. Siz de buradan. Top buradan buraya. Buradan buraya. Buradan da Bilal'e geliyor. Ve
Bilal smacı basıyor.
Nasıl?
Hoca sen smacın ne olduğunu biliyor musun?
Evet. Bilal'in kaç santim olduğunu biliyor musun?
Ya önemli olan boyu değil, işlevi.
Bak, hoca bak bu benim hayat felsefem de burada işlemez yani.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.